NATO Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından yapılan resmi açıklamada, NATO Daimi Mayın Karşı Tedbir Grubu 2'nin 21 gün süren Karadeniz konuşlandırma faaliyetlerinin tamamladığı duyuruldu. Türkiye'den TCG Edremit Mayın Avlanma Gemisi ile Yunan amiral gemilerinden oluşan NATO grubu 29 Ekim'de Karadeniz'e giriş yaptı. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen NATO Karadeniz konuşlandırmasında Ukrayna Deniz Kuvvetleri ile Odessa şehri yakınlarında Poseidon 20 tatbikatı gerçekleştirildi. Poseidon 20 tatbikatında bölgede bulunan NATO donanmalarının birlikte çalışabilirliğinin artırılması amaçlandı.